Merhaba millet, Burhan'la Minecraft Rehberi Bölüm ikiye hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda bir arkadaş var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bazılarınız tanıyordur. Umut ile Minecraft oynuyoruz. Ben tek video çekiyordum. Ee, Burhan da video işlerine başlamış. Karşımızda oturuyor hemen. Zaten dedi gel beraber çekelim. Dedi, yazdı Face'ten. Ben de tamam gel dedim. Acıdım kendisine.
Aa, öyle mi oldu yoksa? <laughs> Evet arkadaşlar, e, e, siz video çekmeden önce, yani video çekmezken, yani böyle bir yer yaptım.
<laughs> Şaka yapıyorum ben.
Yani yaptık daha doğrusu, beraber buralara geldik.
Video çekmezken.
E, çekmezken.
<laughs> Çek çekmez.
Çekmezken işte. Aa, şurada ip var.
Çok değişik bir şey oldu lan çekmezken.
Boş ver. Boş ver. Anlayan anladı.
Çekmezken.
Evet işte ondan sonra ben e, buralara kadar geldik. Böyle et met falan hepsini bulduk orada. Ve böyle bir de demir set yaptım. Zaten bildiğiniz üzere benim ilk çektiğim yerde bayağı bir demir vardı. Yani bayağı bir demir buluyordum. Ondan sonra işte oraya kazdım da bayağı. Ondan sonra da video çekmiyorken bir otuz tane daha <laughs> bir otuz tane daha demir buldum çok rahat bir şekilde. Onlarla hem kendime demir set yaptım hem de Umut'a falan yaptık.
Bu arada Burhan Texture Pack bildiğiniz gibi e, yazıları böyle değişik değişikti.
Hala var.
O yüzden Burhan Texture Pack'i değiştirdi, kapadı.
Ha, şimdi bunu niye sen söylüyorsun? Şimdi bunu niye sen söylüyorsun?
Oğlum bir sürü merak eden olur şimdi.
Evet.
Aa, ne yaptı lan lan? Texture Pack nerede lan? Lan.
Şimdi şuraya gittik. Biz buraya gittik.
Hayır.
Ama burası düşündüğümüzden daha zor çıktı. Orada cadılar falan vardı. Ondan sonra geri kaçtık. Buraya geri geldik.
Geberdik bir de üstelik.
Ondan sonra
Geberdikten <laughs> sonra itemleri daha sonra aldık ama.
cadılar vardı. O cadılar gerçekten de çok şey.
Pis cadılar.
Gerçekten de çok güçlüler. Yani vurdum vurdum vurdum.
Abi iksir atıyorlar ya.
Ama ölmedim. İksir atıyor. Çok güçlüler. Neyse çok uzattık diye düşünüyorum şu anda.
Aynen. Bu ne lan?
Oo. <clears throat> Vurma döverim.
Burhan burayı mı arkaladın? <laughs>
Buraya ben... Aha buraya sen, buraya sen girdin mi?
Hayır.
Ben orayı niye kırıyorum ya?
Bu ne lan? Altta hiç crafting table var.
Dur.
Abi sen girmişsin buraya.
Dur. Ben buraya girmiş miyim acaba? Hatırlamıyorum. Dur.
Girmişsin oğlum crafting table olduğuna göre.
Da ben buraya girmişsem niye crafting table koyayım? Neyse tamam, hadi buradan çıkalım.
Ha, Herobrine var.
Tabii ki de. Aslında e, Hunger Games, Skywars öyle videolarda çekebiliriz.
Aha, aha gel gel.
Oğlum biz buraya girmiştik.
Burhan. Dur, burası neresi lan?
Biz buraya girmiştik senle.
Aa hayır, burası ilk yaptığın yer senin. Bak.
Hayır oğlum, hayır.
Evet, hatta şurada evim vardı lan. Te bak kapamışım, bak bak bak.
Hayır oğlum mu?
Te abi.
Aa.
Bak kapamışsın. Bak aha evin bak.
Vay. Lan fazla. <laughs> O zaman ben evimden fazla uzaklaştığım zaman mı ben şuralardan bir yerlerden mi dolaşmıştım?
Aga bak <laughs> iyi bak. Maden yapmışsın sen buraya.
Aynen. Burasını hatırladım, burası iyi oldu.
Ben vid- ilk videonu izlediğim için.
Arkadaşlar e, Adamsın. Şimdi şuradan gitmiştim. Hatta bakın size sekiz tane de şurada altın buldum. Tam burada. Bakın bir dakika göstereceğim. Oraya bir geleyim. Burada değil. Azıcık daha aşağı in. Gel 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 gel. Aslında burada bayağı iyi var. Bakayım hala daha gelemedik mi? Heh.
Çok cix yerde.
Burası mı? Hayır burası değildi. Hani nerede, nerede bulmuştum ya?
Buran neden buraya böyle manyak manyak kızdın?
Heh, tam burada altın bulmuştum. Burada sekiz tane vardı. Ee, ondan sonra altını da kazdım. Belki daha altını da vardır diye ama olmayınca buradan böyle devam etmiştim. Burası gerçekten de güzel bir yer. Buradan aslında devam edeceğim.
Bu labirent yapmışsın amına koyayım.
Buradan devam edeceğim.
Burhan sen sağdan git.
Sağdan kazmadım. Ama neyse kazayım.
Aha te. İşte orası. Onu anacığım.
Orada
Enderman var. Ama nerede bilmiyorum.
orası gerçekten çok güzel. Ben orada işte ben burada arkadaşlar yani bu madeni kazarken çok rahat bir otuz kırk tane demir buldum.
Burhan neredesin?
Daha da gidersem herhalde bulurum diye düşünüyorum. Bir gideyim bakalım şuradan. Umut önüme geçme. Sen oradan git, ben buradan gideceğim.
Aha demir.
Gene mi lan? Diyorum ya burada çok sık demir var.
Altın.
Altın. Oo güzel. Burayı bulmak güzel oldu ama benim için.
Altınlara bak lan ama çok. Ananı s- Tövbe estağfurullah.
Ne oldu? Küfür etme Umut. Aa, orada altın mı var?
Evet, her yerde.
Ve bana geldi altın. <laughs> Yalnız Allah.
Burhan sana söverim.
<laughs> Vallahi bana geldi. Şu buralar çok karanlık. Torç. Bende torç yok.
<laughs> Gel gel ben de var.
Şu bir tane de burada kalıcım var.
Gel neredesin? Ah.
At. At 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 at. Şuna şöyle bu kuş ağacı filan da. On bir tane atmış ya. Fakir ya.
Lan on beş tane kaldı.
Ya burada ne oldu? Of. Tamam. Umut şu anda biz kaçıncı kattayız? Bakıyorum on dört. Bu katlarda de şey diamond olma olasılığı var.
Eksi on dörtte.
Eksi on dörtte değil. Yani şu an on üçüncü kat.
Eksi on dört biliyor Cim Allah'ım.
Şu anda ben on üçteyim.
Eksi on üç yenek mi?
Buralar.
On buradaki demirleri niye aldın sen?
Umut. Oralara kadar gittim mi diye sorsana. Ve bir redstone daha buldum. Çok iyi.
Neredesin sen ya? O, o nereye gitti lan?
Redstone var buralarda. Demek ki bakalım. Azıcık şöyle araştıralım.
Oo Burhan.
Hmm, demir. Ya Umut.
Aa, demir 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 demir.
Ya Umut çık şuradan Umut.
Çok fazla demir var. Hemen almalıyım onu.
Oh. Lapis lazuli and.
Mo bitch.
Ya Umut.
Ha.
Ya bak çık şuradan ya.
Artist yapma lan bir demir. <gasps> Bura fazla ileri gitme, creeper. Bura creeper var.
Allah belanı vermeyi.
Ya bırak patlasın, bırak patlasın.
Kestim kestim tamam.
Hmm, bakalım.
Oy. Demirler. Demir.
Nerede?
Gitmeliyim.
Nerede la? Ben niye göremiyorum?
Demir.
Ben niye göremiyorum?
Demir. Demir.
Şu anda Umut sana bir tane vursam ne olur? <laughs>
Ölürüm. Vurma bence. Denemeye gerek yok.
Ne var la?
Aga düşüyordum. Aga demirleri kesin gitmeliyim.
Abi demir nerede?
<laughs> İleride.
Ya
Söyleme.
parlaklığını yapmış, parlak her şeyi görüyor tabi.
Yok lan vallahi değil. En son beraber kapadık işte.
Ben açtım.
Vay pezevenk. O demirleri al.
Umut çık önümden Umut.
O demirleri alacağım, o demirleri. O demirleri alacağım.
Tamam. Neyse ben de sen şöyle salak salak gezin sen orada.
Burhan demir demir. Ay aşağı düşüyordum.
Şuradan şuraya gidelim. Sen oradan dolaş. Ben de şurada lapis var. Lapis alayım.
Lapis lazuli.
Lap, lapis mavi boya falan yapılır galiba. Nasıl yap-, bir şey mi yapılıyor?
Aga deri ceketi maviye boyarız. Mavi ceket olur.
Allah'ım ya. Of.
Espri yapmadım lan.
Mavi ceketle yapıp ne yapacaksın? Daha cix olsun diye.
O cix duruyor.
Demirim var. Demirim varken deri niye takıyorsun?
Demir mavi olur muydu lan?
Hayır, olmuyor galiba.
Ee?
E, ne yapayım?
Lan! Düşüyordum.
Ya ben bu madeni kazdığım için of, neyse şuradan şuradan bir şuraya.
Burhan.
Ne var ne?
Buraları ne yapmıştın ya?
Ne bileyim oğlum.
Sen buralara gelmemişsin ki.
Geldim.
<gasps> İskeleton görmeden. Sen nereye kayboldun?
He, ben başka yere gittim.
Ya beni niye bıraktın burada? Bir sürü iskelet var burada.
Bana ne? Ben mi dedim sen oraya git diye?
Hey, ben eski evde yalnız bütün ayrımları falan bıraktım. Kılıçları, demirleri, her şeyi bıraktım.
Eski ev zaten yakın değil mi bize yakın?
Nereden geldik ben hatırlamıyorum.
Ben biraz hatırlıyorum. Ama tam hatırlamıyorum tabii. Umut zombiyle iskelet peşinden mi geliyor?
O siktir.
<laughs>
Vuruyor. Buraya yardım et Burak.
Oğlum ben nereden? Şu ana kadar ne güzel daha bir şeye rastlamadım.
Aa Burak vur şunları be.
Ben orada değilim diyorum arkadaşım, niye anlamıyorsun?
Pusu niye açtım oğlum, gözüküyorsun. Dur yanına gelmeye çalışıyorum.
He?
Aşağı doğru kazayım. Bak şimdi tependen bir yerden düşebilir miyiz?
Gel böyle.
<laughs> Geldi. Ula arkana bak. <laughs>
Arkanda o ok var.
Hala bir şey bulamadım. Aha su.
Altın buldum.
Su.
Ama çok altın var.
Su. Aha iskelet. Sana vuran iskeleti buldum Umut.
Birazdan şey... Bir sürü var oğlum orada. Ha nerede?
Ben şimdi böyle.
Ana ana ana.
<laughs>
Lan niye vuruyorsun?
Çünkü sen de bana vurdun salak. Vurma canım az. Şu eti bir yiyeyim ya.
Abi neden buraları böyle yapıyorum? Bir sağ sola gidiyor adam. Ay en sinir olduğum şey var.
Oğlum. Ne bileyim oğlum öyle.
Sinir olduğum şey var. Aha gitti. Iron kazma gitti.
Ne güzel. Aha demir. Ve en sonunda demir buldum. Çok mutluyum şu anda. Hmm. Ya Umut.
Lan yumrukla vurdum. Burhan at bana üç tane demir. Demirim kazmam kırıldı. Burhan.
Ocak ya, ocak mı var burada Umut? Benim de zaten kırılacak.
Yap yaparım ben.
Benim de kırılacak şimdi Umut.
Ya ne kadar sıkıntı. Aa on bir tane ayrım varmış.
Bende on üç oldu. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, <laughs> yirmi, yirmi bir, hayır.
Şuraya bir torç koyalım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Demir damarı buldum. Dediğim gibi arkadaşlar bu benim burada gerçekten de bayağı fazla demir var.
Bayağı.
Şöyle bayağı. Ha, redstone var orada. Redstone'larla ışık sistemi yaparız senle.
Nerede yapacağız? Diamond mı lan?
Yaparım.
Aa, Diamond sandım lan.
Hayır bu oğlum, oha. Evet.
Laptoplarda E M değişik gözüküyor ya uzakta.
Kırmızı, kırmızıyı mavi gören bir arkadaşım var. Çok çok şanslı bir insanım zaten.
<laughs>
Allah lav lav. Lan demirle kapattım lavı.
Gerizekalı.
Kaç. De kaç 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 kaç.
Ya bırak.
Oo, şurada da bir seksi dursun da bakayım orada. Acaba burada hala lav var mıdır? Ben şunu şunun yerini bir değiştireyim. Ve demirim kırılacak şimdi. Şimdi az kaldı. Çok az kaldı. Hala kırılmadı ya lan. La oğlum kırılsana. Ah, kırıldı. Ve kazmalar bitti. Ben geri dönüyorum Umut. Bakayım video kaç dakika olmuş. on bir dakika. Tamam.
Durduralım bence, evde devam ettirelim.
Hayır. Şimdi bu maden bölüm için bu kadar yeter.
Yürü eve o zaman.
Eve, eve gidelim. Ve videoya Aa.
Nereden geldik lan biz? Bak şuradan bir yerden geçtik. Ha gel.
Hmm. Dikkat et.
WhatsApp. WhatsApp dedi lan bildiğiniz.
Şuradan şuradan.
WhatsApp dedi ama.
Gel geç. Nasıl çarpa çarpa.
Oğlum neden böyle bir şey yapma ihtiyacı duydun?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Nereye be gerizekalı? Ha oradan.
Buradan be oğlum. Benim yaptığım madeni sen benden iyi mi bileceksin oğlum?
Ya neden böyle bir şey yaptı şimdi?
Ne bileyim lan. Güzel geldi.
Vursana arkadan, ben geçeyim öyle bana vur iki dakika.
Böyle fantezi olsun diye yaptım ama.
Ya bak şimdi ya.
Ne oldu lan? Yanlış yöne mi gittin?
Vay be. Su çişme getirdim.
Evet arkadaşlar. Ee, e, az kaldı sanıyorum. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Ay yüz nereden çıktı? Aynen. Ay niye dışarı çıktım ya ben? Kaç oğlum, nereye gidiyorsun? A- ama bizim yataklar orada ya.
Oğlum yürü lan. Gel aha buradan buradan. Bak ilk videomda hatırlıyorum, buraya koydum bunları.
Oradan zaten de.
Ne söyledim sana var ya kazarak çıkmadın diye.
Biliyorum biliyorum. Oradan mı geldik lan?
Gel. Gel. Ya çok yakın zaten.
Ef, Umut ya.
Oğlum çok yakın zaten lan, gelsene. Hemen burası bak.
Neredesin? Koş.
Gel.
Nerede lan?
Evet Burhan burası.
Yalnız senin aşağı düştüğün canın gitti, benim gitmedi.
Yo. Ben biraz yüksekten atladım.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğiz. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki bölümde güzel bir eve başlayacağım. Öyle düşünüyorum. Böyle güzel bir su kenarlarında falan ev arayacağız şimdi za-, zaten. Umut yanımda tekrardan olacak diye düşünüyorum.
Oluruz oluruz.
Oluruz oluruz tabii ki de. Sabah da oldu. Şurada. Bakın burada gördüğünüz gibi on dokuz tane daha bir demirim var. yirmi bir tane şimdi kastım. Siz gelin bakayım şuraya babacığınıza.
Lan benim de onlar.
<laughs> üç, üç tanecik etini aldım ben, veririm.
Burhan ver şunları.
Umut yirmi bir tane demirimi alayım.
Ver lan demirleri sen de.
Demirini almadım ben. Salak, etini aldım. Videoda bak gösteririm sana, görürsün.
Hmm.
Al. üç tane ver, yirmi bir tane etimi. Lan yirmi bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. sekiz tane de ben vardım.
Hı, tamamdır. Şöyle şu. Ulan bir tane altın var ya. Onu da zaten sana düşmüştü. Lan kömürler nerede? Hı. Evet, ben videoyu bitireyim. Bayağı uzun oldu bu sefer. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.
İyi oyunlar.
Ne bağırıyorsun?